Şimdi aramızda Hakan Bey var. Hakan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Müge abla.
Sen ne kadar hoş, yakışıklı da bir çocukmuşsun. Kaç yaşındasın?
Teşekkür ederim. 23.
23 yaşındasın.
Evet.
Niye insanlar böyle sana böyle bir şey yapmışlar?
Bu benim biraz geçmişte ailevi sıkıntılarımdan dolayı hani o dönem pek sıkıntı yaşadığım için evde falan pek ilgilenmiyordum.
Heh.
Küçük yer olduğu için çok da normal yani.
Senin de o küçük yerde adın mı çıktı?
Yani çok da hani eve gitmiyorsun, gece dışarıdasın.
Sonra da bu...
Yani çok da normal yani.
Evet ve bu cinayet işlenince acaba demişler sen olmasan da arkadaşlarınla beraber ya da arkadaşlarına böyle bir şey söyledin.
İlla ki.
Bir de galiba hanımefendi rahmetli olduktan sonra sen bir süre ortadan kaybolmuşsun.
Rahatsızdım. Gerçi hala rahatsızım. Evde yatıyordum. Makbule teyze ölmeden bir hafta önce Cuma günü ben rahatsızdım bayağı, yatak döşek düştüm. 2 gün yattım, artık pazar günü dayanamadım.
Geçmiş olsun.
Ambulansla beni aldılar. Hastaneye götürdüler. İşte muayeneydi falan. Pazar akşamı biz merkezde de evimiz var.
Yani cenaze bulundu cumartesi günü, sen ertesi gün mü hastaneye gittin?
Cenaze olmadan bir hafta önce.
Bir hafta önce he.
Evet, bir hafta öncesi bu. Hastaneye gittim işte kontrol, Covid testi falan. Bizim merkezden köy uzak olduğu için, araç da bulunmadığı için, araç da yoktu o zaman. Dedim ben merkezde kalayım. Ertesi gün de Covid testim açıklanacaktı. Hani belli olacaktı. Ona göre karantinaya alacaktım kendimi orada. Ertesi sabah oldu.
Ben de donacağım yani, ben de donuyorum. He.
Negatif geldi. İğnem vardı aynı zamanda. Dedim bir köye çıkayım, üstüm başımı değiştireyim. Bir çorba içeyim babaannem.
Daha o zaman yine yok cenaze falan mevzusu.
Cenaze falan yok. Hiç şey, böyle bir muhabbet falan da yok.
Anladım. Sonra sen şeyde mi kaldın? Yani köyde mi kaldın? Merkezde mi kaldın?
O pazar akşamı köyde kaldım.
He.
Pazartesi günü işte öğlenden sonra köye çıktım. Bir yemek falan yedim. Geri iğnem vardı. İğnem vurulacaktı. Bir de benim iğneye alerjim var. Öyle her önüne gelene eczaneye falan vurdurmuyorum. Hastaneye geldim. Tekrar çarşıda kaldım. Aynı merkezde evde kaldım. Ertesi sabah salı günü amcamın oğulları var mahalleden bizim.
O kadar uzun anlatma.
Onlarla
Sen bu cinayet işlendi yani cenazenin bulunduğu gün. Köyde miydin, merkezde miydin?
köydeydim.
Köydeydin. Peki sonra cenaze bulunduktan sonra yine hastayım diye evde mi oturdun?
Evdeydim.
He?
Ben zaten sizinle birlikte internette öğrendim.
Öyle mi?
Evet.
Peki sen tanır mıydın rahmetli teyzeyi?
İşte o zaman tanıdım. Ondan önce hiç görmedim, bitmedim, bilmiyorum.
Siz tanıyor musunuz Hakan'ı?
Ben Hakan'ı tanımıyorum. Görmedim daha önce.
Tanıdığınız bir insan değil. Ya,
Biz Niyazi abiyle de dün konuştuk.
sen bu Şükrü'yü tanır mısın?
Tanırım.
Onunla da siz arkadaş mısınız?
Benim bir muhabbetim, bir öyle yakınlığım, samimiyetim yok.
Peki Şükrü'nün yanındaki Murat'ı tanıyor musun?
Evet ama ben onunla çarşıya indim. Ben onu gördüm.
Nerede gördün?
Fındık zamanı bizim köyde gördüm.
Fındık zamanı ne zaman oluyor ben bilmiyorum, çok özür dilerim.
8.
Eylül'ün ortası bizimki yukarıda biraz yüksekte olduğumuz için biz geç başlıyoruz fındığa.
8. ay.
Eylül'ün 25'i falan, ondan 15 gün önce fındığa 15 gün falan vardı. Ben İstanbul'a geliyordum buraya iş için.
Siz yani onu ne zaman gördünüz? Ayın kaçında gördünüz?
Eylül'ün ortası 10'u gibi. 5 ile 10'u arasıdır muhtemelen.
5 ile 10 arası gördünüz.
Evet. Asfalta çıktım, o mezarlığın orada mescit var.
Ha.
Muhammed abi tanıyor musunuz?
Ha.
Tanırsınız, Ulusoy.
Aha. Aha. Onu komşuyuz zaten.
Onun aracı var. Köylere işte şey götürüyor, hani malzeme falan satıyor aracıyla. Bu gördü beni, dedi nereye gidiyorsun? Dedim abi İstanbul'a gidiyorum, çarşıya ineceğim. Sırtımda sırt çantam var. Valizimde mahallede biri çarşıya gelecek, ondan alacağım.
Sen çok uzun anlatıyorsun, benim o kadar kafam algılamıyor. Ben o kadar uzun laftan anlamıyorum. Kısa kısa. Sen gördün, Murat'la Şükrü'yü mü gördün beraber?
Murat'a yok, sade Murat vardı. Sade o.
E sen Murat'ı tek başına nereden tanıyorsun?
İşte orada hani ben programdan sonra düştü bende jöten onun olduğunu, fotoğrafın olduğunu, Murat'ın olduğunu.
Programda Murat'ı göstermedik ki, fotoğrafını gösterdik.
Samsun muhabbetinden şöyle anlatayım. Biz konuştuk, şey dedi. Muhammed abi sordu, sen dedi kimsin, nesin, hani yabancısın.
Tanıyorum.
İşte Şükrü dedi ameliyat olmuş. Ben dedi onu ziyarete geldim dedi. Sonra biz çarşıya indik. Bu o zaman dedi ki ben dedi Giresun'a fındık toplamaya gidiyorum dedi.
Peki dur bir dakika, çok önemli bir noktaya değişti. Şimdi Eylül'ün ortasında Şükrü ameliyat oluyor. Murat onu ziyarete geliyor.
He.
Beyin ameliyatı geçirdiğini söylüyorsunuz. Sonra beyin ameliyatı geçiren biri nasıl hemen bir ay içinde kendisini toparlayıp annenizin yine tarla işlerinde ona yardım edip para mevzusu yaşanıyor?
Ya merak ettiğim konularım da bu Müge Hanım.
Ya nasıl oluyor yani?
Nasıl olur? Beyin bu. Ayağından olursun.
Vallahi neresinden olursa olsun onun bir nekaat süresi var ama tabii beyin ameliyatı önemli bir ameliyat, zor bir ameliyat.
Neresinde olursan ol. He, he. Yani da fazlası.
Aynen.
Yani şimdi beyin ameliyatı geçiriyor. Eylül'ün ortasında arkadaşı onu ziyarete geldiğine göre. Eylül. Şimdi bizim bu 16 Kasım'da bulunuyor. Şimdi 14'e mi geldiniz? Ay, her gün ayrı bir şey söylüyorsunuz. Kartlarıma bakmadan hiç buradan doğru bir bilgi aldığıma şahit olamadınız. Neyse. Hadi 14-15 fark etmez. 14 diyelim. <laughs> Ortasını bulayım, 15 diyeyim bari. 15 gün önce mesaj atılıyor. O mesajdan 15 gün önce de oldu Kasım'ın başı. O mesajdan 15 gün önce de kavga oluyor. Ekim'in ortası. E peki Eylül'ün ortasında hastanede ziyarete gidilen bir adam bir ay içinde nasıl iyileşiyor? Nasıl tarlada çalışmaya başlanıyor?
Ben de onu anlamadım.
Nasıl annenle para kavgası yapıyor?
Ben onu anlamadım. Zaten ben en son gördüğümde annemin odununu kesiyordu. Çalısını kesiyordu. Ben bahçe temizlemeye gitmiştim.
Ayın kaçı?
İşte bu bahsettiği gün işte ya, bu delikanlının bahsettiği zamanlara denk geldi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.